Merhaba değerli izleyenler, yayınımıza hoş geldiniz. Lise tanıtımları kapsamında yaptığımız yayınlarımıza bu videomuzda Kastamonu Merkez Sepetçioğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile devam ediyoruz. Bu okulumuzun tanıtımı için Sepetçioğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Rehber Öğretmeni Psikolojik Danışman Sayın Sahra Ersoy hocamızdan bilgi alacağız. Değerli hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum hocam, teşekkür ediyorum.
Değerli hocam, e, isterseniz izleyenleri fazla bekletmemek adına hemen sorularıma geçmek istiyorum.
Tabii buyurun, başlayalım.
Sepetçioğlu, teşekkürler. Sepetçioğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne öğrenci kayıt şartlarımız nelerdir Sayın Hocam?
Ee, öğrenci kayıt şartımız e, sınavsız olarak öğrenci alıyoruz biz. E, adrese dayalı sınavsız olarak öğrenci alımı yapıyoruz her sene. Şartımız bu şekilde.
Peki e, değerli hocam, şeyi sormak istiyorum. Yatılılık durumu, bursluluk, bu, bu konular hakkında okulunuzun bilgi verebilir misiniz?
E, tabii okulumuzda pansiyon bulunmamaktadır. E, barınma ihtiyacı olan öğrencilerimiz e, çevre okulların pansiyonlarından yararlandırılıyor. E, bu şekilde okulumuzda e, okulumuz öğrencilerinden diğer okulların pansiyonlarında yatılı olarak kalan e, öğrencilerimiz mevcut. E, bir komisyonumuz var. Bu komisyonla biz yerleştirmelerini yapıyoruz. Öğrencileri mağdur olmuyorlar. E, şartlara uygun olan öğrencilerimiz de taşımalı olarak okulumuza geliyorlar ve öğlen arası ücretsiz okulda yemek yiyebiliyorlar. E, barınmada e, bir sıkıntı yaşanmıyor.
Evet, anladım. Peki değerli hocam, okulumuzun e, kontenjanları, alanları, dalları hakkında kısa bilgi verebilir misiniz?
E, okulumuzda şöyle dokuzuncu sınıf kontenjanımız yüz yetmiş kişi. E, okulumuzda toplam üç tane alan bulunuyor ve dokuzuncu sınıfa geldiklerinde ilk hafta bir alan seçimi gerçekleştiriliyor. E, okulumuzdaki alan ve dallardan bahsedeyim. E, bilişim teknolojileri alanı, muhasebe ve finansman alanı, pazarlama perakende alanı e, olmak üzere üç tane alanımız var. E, bu alanlarımızda da dallar bulunuyor. Mo-, e, bilişim teknolojileri alanımızı seçen öğrenciler web programcılığı dalında eğitim görüyorlar. Tek bir tane dal var. E, muhasebe ve finansman alanı seçen öğrencilerimiz de bilgisayarlı muhasebe alanında, e, dalında eğitim alıyorlar. E, pazarlama ve perakende alanını seçen öğrencilerimiz ise iki dala ayrılıyorlar. E, birincisi satış elemanlığı dalı, ikincisi ise sigortacılık dalı olmak üzere. E, onuncu sınıfın sonunda da e, bölüm ve öğretmen müsaitlik durumuna göre e, alana ait alt dallarla ilgili seçim yapılıyor dokuzuncu sınıf bittikten sonra ve on birinci sınıftan itibaren alana ait alt bir dalda uzmanlaşmak üzere derslerini görmeye devam ediyorlar.
Ee, okulumuzda bulunan alanların kontenjanları da e, şu şekilde bir dağılım gösteriyor. E, bilgisayar teknolojileri alanı altmış sekiz öğrenci, e, muhasebe ve finansman alanı da altmış sekiz öğrenci, pazarlama ve perakende alanında otuz dört öğrenci olarak eğitim öğretime e, devam ediyor okulumuzda.
Ee, peki değerli hocam, doğru mu anladım? Ee, öğrenciler dokuzuncu sınıfta alanlarını tercih etmiş olarak geliyorlar. onuncu sınıfta ise dal seçimi yapmış oluyorlar, öyle mi?
Evet. Evet hocam, e, yani dokuzuncu sınıfa geldiklerinde ilk hafta e, velilerden dilekçe alınıyor veya veliler e-okuldan tercihlerini yapıyorlar.
Evet.
Tabii bu süreçte okulda tanıyor öğrenciler. E, biz de rehberlik öğretmenleri olarak onlara yardımcı oluyoruz. E, bu şekilde daha sonra bir alan tercihi yapılıyor ilk e, haftadan. Sonra alanlarına yerleşip bu şekilde eğitim öğretime devam ediyorlar. onuncu sınıfta da dal seçimi yapılıyor.
Ee, peki hocam, öğrencilerimiz okulumuza geldikten sonra bu dört yıllık eğitimleri, öğretimleri boyunca onları neler bekliyor? Hani sosyal kültürel faaliyetleri okulumuzun, atölye eğitimleri ya da staj eğitimleri hakkında kısa bilgi verebilir misiniz?
Evet. E, tabii şöyle, okulumuz şehir merkezinde bulunduğu için e, ulaşım olarak işte öğrencilerin öğlen arası veya okul çıkışlarında ihtiyaçlarını karşılaması olarak e, gayet iyi bir konumda şehir merkezinin avantajları. E, bunun dışında okulumuzda e, sosyal ve sportif faaliyetler düzenli olarak gerçekleştiriliyor. E, işte futbol, handbol, basketbol e, gibi spor faaliyetleri beden eğitimi öğretmenlerimiz tarafından takip edilerek yapılıyor. Okulumuzda bir spor salonumuz mevcut, büyükçe bir, e, çok amaçlı salonumuz. E, burası sportif faaliyetler için uygun bir alan ve bunun dışında okul bahçemizde de sahalarımız var. Yani öğrenciler e, çalışmalarını burada yapabiliyorlar. E, her sene okulumuz ilde yapılan bireysel ve takım sporlarına da katılıyor, yarışmalara katılıyorlar, işte maçlara katılıyorlar. E, başarı da gösteriyorlar açıkçası. E, bunun dışında okulumuzda e, belirli gün ve haftalar öğrenci kulüpleri tarafından öğretmenlerimizin takibiyle e, çok amaçlı salonumuzda kutlanıyor. Burada öğrencilere aktif görevler veriliyor, sorumluluklar veriliyor. Ee, okulumuzda eğitim öğretim günde sekiz dokuz saat şeklinde yapılıyor. Bu e, sınıfa göre değişiyor. Kimisi sekiz, kimisi dokuz saat. E, uygulama derslerimiz atölyelerde yapılıyor. Ve e, atölyelere, atölyelerde yapılırken e, öğrenciler genelde ikiye veya üçe ayrılarak e, uygulamalı dersleri görüyorlar. E, bilgisayar laboratuvarlarımız var. E, beş adet atölyemiz, e, yirmi iki adet de dersliğimiz bulunuyor okulumuzda. E, öncelikle dokuzuncu sınıfa gelen öğrencilerimiz e, bütün liselerde ortak olan müfredatla ilgili dersler görüyorlar. E, tabii e, meslek dersleri de artık başladı. Yani bu şekilde ilk haftadan alan seçimi olduğu için. Fakat onuncu ve on birinci sınıftan itibaren artık artacak şekilde bölümlerine ait atölye dersleri görmeye başlıyorlar. E, onuncu sınıftan itibaren e, gördükleri alan derslerinde de işte beş adet bilgisayar laboratuvarı bulunuyor. Buralarda e, sınıflar ikiye ayrılarak e, gerçekleştiriyorlar. E, on ikinci sınıfa geldiklerinde ise e, beceri eğitimleri var, yani staj e, eğitimleri var. İşletmelerde staj görüyorlar. Haftanın üç günü görüyorlar, iki günü okulda oluyorlar. E, bunun karşılığında da belli bir ücret alıyorlar e, staj yerlerinden. E, böylelikle okudukları alanla ilgili de gelişimlerini e, tamamlıyorlar. E, bunları söyleyebilirim dört yıllık yaşantıyla alakalı olaraktan.
Evet Sayın Hocam. Peki e, şeyden de biraz bahsedebilir miyiz Sayın Hocam? Öğrencimiz okulumuzu bitirdikten sonra yüksek öğretim olanakları, istihdam olanakları, ne gibi imkanlara sahipler, ne gibi bölümleri tercih edebilirler, avantajları, dezavantajları şeklinde bir yüksek öğretim hakkında bilgi verebilir misiniz?
E, tabii olur. E, şöyle e, meslek meslek lisesi olduğumuz için bunun e, avantajları oldukça fazla. E, mezunlarımıza diplomanın yanında bir iş yeri açma belgesi veriyoruz.
Evet.
E, bu iş yeri açma belgesi e, ile e, iş yeri açıp e, kendi çalışmalarını devam ettirebiliyorlar. E, bu çok önemli bir ayrıntı çünkü meslek lisesi mezunu olmayan bir birey iş yeri açma belgesi alması uzunca bir süre alıyor.
Hı hı.
E, mezun olduktan sonra bu belgeyle kendi imkanları isteği doğrultusunda da bir iş yeri açıp işini yapabiliyor. E, şimdi okulumuzdan mezun olan bütün öğrenciler e, diğer liselerdeki öğrenciler gibi bir ortaöğretim mezuniyet puanı alıyorlar e, tercih yaparken, üniversite tercihi yaparken. E, bütün bu bütün liselerde aynı bir puan okuldan gelen, yani aynı e, katsayıyla çarpılarak geliyor. E, öğrencinin diploma puanına göre belirleniyor. Bunun yanında meslek liselerinin özel mezun oldukları bölümle ilgili iki yıllık bir bölüm tercih ettikleri takdirde bu puanın yanında ek bir puan alıyorlar. Yani iki yıllık tercihlerinde avantajlı oluyorlar kendi okudukları alanla ilgili bir tercih yaparken. E, ve bu kendilerine ciddi bir avantaj sağlıyor. E, bunun yanında da dört yıllık lisans programlarını da tercih, tercihte bulunabiliyorlar. Şöyle ki e, üniversitelerin mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları bölümleri var. Bu bölümleri tercih etmek ayrıcalığına sahip oluyorlar dört yıllıkta da. E, mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları bölümleri e, sadece meslek liseleri tercih edebildiği için yine bu durumda kendilerine ciddi bir puan avantajı sağlanıyor. Yani üniversitelerin bu kurum, e, mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarına ait bölümlerini seçerken yine işte ek bir puanla tercih yapmış oluyorlar. E, ve sadece bunların kontenjanı meslek lisesi öğrencilerine ayrılıyor.
E, bunun yanında belli bir bölüm, belli bölüm mezunlarımız ise lise K P S S'de teknik eleman sınıfından tercih yapma hakkına sahip oluyorlar. E, bu durumda kendilerine bir avantaj olarak sunuluyor. Yani e, lise bittikten sonra K P S S'ye de girebiliyorlar isterlerse. Ee, öğrencilerimiz ayrıca son sınıfta staj yapıp iş yerlerine iletişim halinde oldukları için de e, mevcut şartlara göre tecrübe edindikleri e, için iş bulma konusunda kendilerine ciddi bir avantaj sağlanıyor. E, yani çalıştıkları, staj gördükleri yerde eğer e, sebat gösterirlerse, başarılı olurlarsa, sevilirlerse, işlerini yaparlarsa e, gerçekten ciddi bir avantaj olabiliyor. Mezun olduktan sonra da orada çalışmaya devam etme ihtimalleri bulunuyor. E, ayrıca e, polis meslek yüksekokulu'na başvuru yapabiliyorlar. Yani hani e, meslek e, diğer bölümler dışında da bu e, polisliğe başvuruda bulunabiliyorlar. E, ve Milli Savunma Üniversitesi e, sınavına da diğer okullara girebildiği gibi e, bizim öğrencilerimiz de girebiliyorlar. E, böyle avantajlarımız var. Ya dezavantaj olarak düşündüğümde e, şöyle olabilir belki. Hani diğer liselerde daha çok e, üniversite sınavına yönelik dersler e, görülüyor. E, fakat e, bizde daha çok hani on ve on birden itibaren meslek e, dersleri görülüyor. E, fakat yine bu ek puanlarla e, ve işte meslek e, liselerine ait dört yıllık lisans programları olsun, iki yıllık bölümde verilen ek puanlar olsun, e, yine e, bir derece, iki derece de olsa aradaki farkı eritebiliyor. Yani öğrencinin gösterdiği sınavdaki performansa bağlı bu tamamen tabii ki. E, bu şekilde e, aklıma gelenler bunlar.
Değerli hocam, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Ee, sevgili izleyenler, bu videomuzda dediğimiz gibi Sepetçioğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin tanıtımını gerçekleştirmeye çalıştık. Ee, bu tanıtımda değerli hocam, rehber öğretmen, psikolojik danışman Sahra Ersoy'dan değerli bilgileri aldık. Ee, umarım e, lise tercihlerinde, bu önemli e, lise tercihlerinde bir parça e, ışık tutabilmişizdir bu e, seçimlere. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Hocam hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.